Son dönemlerin yıldızı parlayan isimlerinden Hasan Can Kaya, Konuşanlar programındaki +18 itirafı ile dikkatleri üzerine çekti. Biz de olayın detaylarını sizler için hazırlarken, Hasan Can Kaya hakkında merak edilenleri de cevapladık. İşte detaylar. Konuşanlar programı ile YouTube'da yayın hayatına başlayan ve kısa sürede büyük ilgi gören Hasan Can Kaya, yeni sezonda Exxen'le anlaştı. Milyonlarca izlenme alan Konuşanlar programının yeni bölümlerini Exxen'de yayınlanan ünlü komedyeninin, bu haftaki bölümde gelen +18 itiraf seyirciyi şaşkına çevirdi. Biz de o anları sizler için hazırlarken, Hasan Can Kaya hakkında merak edilenleri de cevapladık. İşte detaylar. Hasan Can Kaya, İstanbul Güngören'de 16 Aralık 1989 tarihinde dünyaya geldi. İstanbul doğumlu olan Hasan Can, aslen Malatyalıdır. Komedi programları üzerine uzun zaman harcayan Kaya, kendi ürettiği içerikleri de farklı sosyal paylaşım sitelerinden yayınladı. Her bölümü ile büyük beğeni toplayan Hasan Can Kaya'nın şovu Konuşanlar'da yine skandal hikayeler ortaya döküldü. Kaya'ya seyirci olarak gelen 39 yaşındaki kadın, Tinder uygulamasından biriyle konuştuğunu, adamın evli olduğunu ve karısı ile ilişkiye girdikleri sırada kadının kendilerini izlemesini teklif ettiğini anlattı. Hasan Can'ı bile utandıran hikaye sosyal medyada gündem oldu. Hasan Can 2'n kadının hikayesinin üzerine yaptığı espriler ise 39 yaşındaki kadını utandırdı. YouTube üzerinden yayınladığı ve kendi formatıyla içerikler ürettiği Konuşanlar isimli programı ile kısa zamanda fenomen oldu. Konuşanlar programından önceki dönemlerde BKM'de işler yapan Hasan Can Kaya, komedi türünde ürettiği içeriklerle adından sıkça söz ettirmeye devam ediyor.
Konuşanları YouTube üzerinde yayınladığı zamanlarda, birçok ünlü ismi programda ağırlayan Kaya, 1 Ocak 2021 tarihinden itibaren bu içeriklerini Exxen üzerinden yayınlıyor.